Evet arkadaşlar, hepiniz Hacı Gaming'e hoş geldiniz. Uzun zamandır kanala video atmıyorduk. Belli başlı sebeplerimiz vardı. Ben de düşündüm. Lan dedim, kanala niye video atmıyoruz? Bir başlamışız gençlik hevesi, dedim devam edelim. İyi edelim. Nasıl video çekeceğiz? Dedik bizim konumuz zaten birbirinden alakasız videolar. Konu birbirinden alakasız şeyler olunca insanın aklına tabii türlü türlü şey geliyor. Bugün sizlere bilmeyenler, acemiler için araba nasıl çalıştırılır onu göstereceğim. Çoğunuz araba kullanmayı, araba çalıştırmayı nasıl olduğunu tabii ki biliyorsunuz. Ama bilmeyenler için bir öğrenme videosu. Evet. Arabamız Fiat Albea. Öncelikle kontağımızı şu şekilde şöyle şuraya takıyoruz. Ondan sonra arabamızın ana kontak anahtarını böyle bir tık çeviriyoruz. Bir daha gösteriyorum. Böyle kapalı. Böyle çevirdik. Işıklar yandı. Kontak açık. Şu an araba çalışmıyor. Sadece kontak açık. Vitesimizin boşta olduğundan emin oluyoruz. Ondan sonra debriyaja ve frene basıyoruz. Debriyaja sonuna kadar bastıktan sonra arabamızın tekrardan boşta olduğundan emin oluyoruz. Ve sonra kontağı tekrar çeviriyoruz ve arabamız çalıştı. Araba çalıştıktan sonra debriyajı bırakabiliriz. Ardından freni bırakıyoruz. Tabii bu sırada el frenimiz çekili. Evet arkadaşlar, araba çalıştırmak işte bu kadar kolay. Tekrardan bir deneme gösterisi yapmak istiyorum. İstop etmek istediğimiz zaman da kontağı bu şekilde çeviriyoruz ve araba istop ediliyor. Çalıştırmak istediğimiz zamansa arabamız boşta olduğu için tekrar ilk başta kontağı açıyoruz. Arabamız motorumuz ufaktan ısınıyor. Şuradaki lambalar, depo ışığı ve diğer ısıtma lambaları söndüğü zaman da kontağımızı tekrar çevirip arabamızı çalıştırabiliyoruz. Hava soğuk olduğu için geç çalışıyor. Evet arkadaşlar, araba çalıştırmak bu kadar kolay. Umarım bir gün siz de kendi arabanıza sahip olursunuz. Videolarımızı izleyin, bizimle kalın. Güle güle.